Biliyoruz ki sizler de burada sistemin nasıl işlediğini, PatiLee'nin nasıl çalıştığını çok merak ediyorsunuz. Tabii ki küçük dostlarımıza sizin istekleriniz doğrultusunda bakıyoruz. Ama bizim profesyonel bilgi birikimimiz ve tecrübemiz de bizi bu konuda yönlendiriyor. Bazen sorular alıyoruz. Köpeğimin başına bir şey gelebilir mi? Bir başka köpek onu yaralayabilir mi diye. Sosyal ortamda kalıyorsa evcil hayvanınız, diğer arkadaşlarıyla birlikte vakit geçiriyorsa zaman zaman istemeden de olsa birbirlerine ufak tefek zedelenmeler, oyun sırasında yaralanmalar yaşayabilirler. Çok sıklıkla karşılaştığımız şeyler değil, ancak olmayacağını kimse garanti edemez. O yüzden biz de bu konuda sizi biraz bilgilendirmek istedim. Evcil hayvanınızın, köpeğinizin, kedinizin huyu, sağlık durumu, davranışlarıyla ilgili mutlaka bizi en detaylı şekilde bilgilendirmelisiniz. Bu bilgilendirmeler ışığında biz kendi gözlemlerimize dayanarak biz onları arkadaş gruplarına dahil ediyor. Oyun sistemlerini, yöntemlerini, içeriklerini ona göre düzenliyoruz. Bu yüzden bizimle paylaşacağınız her bilgi çok önemli. Peki bir şey olursa, herhangi bir şekilde rahatsızlanırsa, bir zedelenme, incinme vesaire gibi bir durum olursa ne yapıyoruz? Öncelikle hemen size bilgi veriyoruz. Burada yapılması gereken bir şey varsa ilk müdahale yapılıyor ve sizin tercihinize göre sizin veteriner hekiminize yahut PatiLee'nin veteriner hekimine bilgi verilerek müdahale ediliyor.